Efendim, reklama kadar çok ufak sohbet edelim. Önce hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Yolunda mı her şey?
Yolunda.
Yolunda. Duyabiliyor musunuz? Duyamıyorsunuz. Biraz yüksek sesle alacağız. Senin zaten bir iyice bir böyle bir zayıfladın, bir küçüldün yani. Ee, Çelikçim, yolunda mı her şey?
Her şey yolunda. Çok teşekkür ederim.
Harika. Nasıl geçti iki bin on iki senin için?
Keyfim yerinde. Benim için çok güzel geçti. Her şey yolunda. Sağlık yerinde olması.
En güzel ne oldu iki bin on ikide? Hayatındaki en güzel şey ne oldu iki bin on ikide?
Ee, oğlum bir girdiği bir sınavda matematikte birinci oldu. Ona çok sevindim. İstanbul bölgesi. <laughs> Benim için en iyi haber bu. <laughs>
Artık böyle şeyler değil mi?
Evet.
Artık bunlar yani.
Evet.
Artık bunlar önemli. Matematikte birinci mi oldu?
Evet, bölge, Marmara bölgesinde.
Allah Allah. Ee, sana çekmemiş. Nasıl o zaman hanıma madem? Öyle mi?
Ben de müzik konusunda zaten bana çekmesini mümkünse Allah'tan niyaz ediyorum.
Müzik <laughs> müzik konusunda mı çekeceksin? Hangi konuda sana çekecek?
Yani müzik konusunda bana çekmezse çok sevinirim diye.
Niye çekmesin abi, deli misin?
Bizim piyasamız zor, zor bir, zor bir.
Ha şey, bu işlere girmesini istiyorsun yani.
Bu işlere başka bir iş, doktor olsun, avukat olsun falan öyle bir şey.
Senin çocuğun sana mı çeksin istersin? Ne istersin?
Aa, bana çeksin isterim.
İstersin.
Evet.
Hangi özelliğinden dolayı istersin sana çeksin?
Çalışmak, e, dürüstlük, ailesine bağlılık, daha ne olsun.
Ne kadar alçak gönüllü, ne kadar alçak gönüllü bir tavır.
<laughs> Ne diyeyim? <laughs>
Çocuğum bana çeksin, duygusalım, çalışkanım, dürüstüm her şeyden önce diye. Efendim sizin nasıl geçti iki bin on iki?
Vallahi hazırlıklarla geçti ama muhteşem, e, güzel geçti.
Evet.
Çünkü insan e, doğru ektiği zaman e, doğru da biçmek için e, o hazırlığı hissediyor.
Tabii.
Onun için
Bekliyorsun yani değil mi? Böyle bir hevesle yani.
kesinlikle çok çok güzel.
Ama sen sadece iki bin on iki değil, biz uzun zaman, sen ne kadar zamandır yoksun ortalarda, yoksun yani.
Vallahi hep ortalıklardayım da sen beni görmüyorsun galiba, bilemiyorum yani.
Evet, uzun zamandır...
<laughs>
Heh. Şuraya kadar çok güzel geldik.
Çok güzel.
Orada lafı soktular, şimdi geri çek. Normalde İzzet'e gidiyordum, yolda yolum kesildi. Geri dönüyorum. Nasılsın, iyi misin, nasıl gidiyor?
Hamdolsun. <laughs>
Ya tabii Linet e, bana sitem etmekte eskisi gibi değilim be İzzet. Vallahi lumbago var bende, siyatikle karışık. Damağa çıkıyor hep böyle.
Aşkım hep, hep korktum yaşlanacağım da Beyaz'ın programına çıkamayacağım diye.
Kaç sene oldu sen benim programa çıkmayalı?
Hiçbir zaman.
Ben gidiyorum. Bak, aranızda konuşun.
Yo yo, ben de gidiyorum zaten. <laughs> Durmanın da bir anı. Abla hiç mi gelmedin sen bizim programa? Abla derken e, annesi burada hürmetten.
Anne hanım kenara çekilirse aşkım hiç mi gelmedi sen bizi programa? Hiç mi gelmedin sahiden de ya?
Vallahi kısmet olmadı. Demek ki zamanı değildi diye düşünüyorum.
Evet.
Ee, yani
on yedi sene hiç mi zamanı gelmedi ya? <laughs> Bayağı bir olmuş ya.
beraber başladık kariyere. doksan beş yılında ben ilk başladım ama demek ki denk gelemedi.
Evet.
Yollar çakışmadı.
Sen on sene önce bir benim programa çıkmak için bir elbise almışsın, doğru mu? Ha?
<laughs> Onu daraltıp daraltıp anca bu, bu kıvama getirtebildim. <laughs>
Ne o ya? Bir, öyle bir hikaye varmış. Ne o? on sene önce mi?
Ya on yıl önce tabii bir hevesle muhakkak Beyaz'a bu, tabii bu sefer artık katılıyoruz. <laughs>
Son katılışın olabilir, dikkat et
Ay.
Şimdi kat,
bence.
Ay Allah.
katıla katıla tabii canım.
on sene önce kendi kendine böyle konuşuyor muydun evde? Bu sene artık beyaza katılırım falan diye.
Kesin yani.
Delilik. Vallahi delilik.
Kesin.
Ama insan kendi kendine böyle bir şey söyler mi ya?
Evet.
Evet. Şaka söylüyorum.
Ondan sonra rica ederim.
Evet.
Ondan sonra elbise e, tabii doksan kiloyken bayağı bir genişti. Allah razı olsun. Artık kumaştan da bayağı bir şey tasarruf ettik.
Bayağı bir şey yaptınız. Tasarruf ettiniz.
Kıstık kıstık. Daralttık daralttık anca bu kadar bir elbise çıktı.
Yalnız ciddi kilo vermişsin. Kaç kilo verdin?
otuz beşe yakın.
otuz beş.
Hadi ya.
<laughs>
İyi bari be. otuz beş kilo.
Rahatladım.
otuz beş kilo bayağı bir ortaokul öğrencisi vermişsin yani nereden bak.
Yani tabii. Çocuk doğurmadım ama
Yani normal bir şey değil otuz beş yani.
çocuğu doğuramadım ama en azından içimden bir çocuk çıkardım.
Evet ama kilolu halini hatırlıyor musun? O kadar sen hatırlıyor musun İzzet, e, Linet'in o kilolu halini falan o dönemi biliyor musun?
Ben her zaman hatırlıyorum, bizim dükkanda devamlı çıkıyor.
Öyle mi?
Tabii, sana gelemiyordu ama bizde sahneye çıkıyordu.
Ha evet. Evet. Harika iki konuğum var. Lafı çaka çaka bitiremediler valla. Maşallah yani. Bir de orada ekip oldular orada. İzzet'ciğim senin nasıl geçti? iki bin on iki.
Geldi geçti. Biz dışarıda grup kurmaya karar verdik.
Geldi geçti iyi mi? Evet.
İzzet, Çelik ve Linet.
İzzet Çelik ve Linet.
Yani.
Linet, e, İzel Çelik Ercan'dan sonra yeni kurulacak grubumuz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.